Bu oyun arkadaşlarınızla iki kişi oynayabileceğiniz bir fizik bulmaca oyunu. Ben oyunu biliyorum. Sadece şu şeyleri geçiyorum.
Humans, they will run into every door they encounter.
Bunlar bu oyunu anlatıyor. Şöyle.
You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great. Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless. If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead.
Ama atınca bir şey olmuyor. Şuraya geri geliyor. Şimdi oyun böyle. Bu arada oyunu iki kişi yan yanayken de oynayabiliyorsunuz. Şu kol bağlıyorsunuz. PlayStation, Xbox fark etmiyor. Takıyorsunuz bilgisayara. Tab tuşuna ya da oradaki şey tuşu, konsoldaki tuşa basıyorsunuz. Bağlıyorsunuz. O şurada peki göstereceğim. Burada şu ikinci karakter olarak geliyor. Bir dakika, dondu. Bu karakter olarak geliyor. Bu karakter illa değil. Bunları ben aldığım için mesela load dedim. Kendi karakterinizi yaptınız ya. Ben yan kol çekersem mesela bunu seçtim ya. Yan kol çekersem bu gelecek. Bu karakter. Ya da ne bileyim Pepe çekersem ne oluyor lan? Ya oyun çok dondu. Yayın bu oyunu donduruyor. Heh. Pepe. Mesela çağırırsam bu gelecek. İkinci kolu bağlarsam. Ya da bunu seçersem, ikinci kolu bağlarsam bu gelir. Şunu seçersem, ikinci kolu bağlarsam bu gelir. Bağlarsam, bunu seçersem böyle. İstediğiniz karakteri seçerseniz o gelir. Ben şimdi devam edip gösteriyorum. Evet, açıldı. Bu oyunda istediğiniz gibi tırmanabiliyorsunuz. Mesela buraya tuttunuz. Tırmanmak için mouse'u aşağı çekiyorsunuz. Çıkıyor. Ama mesela bu tür duvarlara nasıl tırmanacaksınız? Şöyle. Bunu attınız ya. Böyle yapınca çıkmıyor. Şunu yapıyorsunuz. W'ye basıyorsunuz. Çekip bırakıp tutuyorsunuz.
Humans, they will run into every door they encounter.
Bazen eliniz kayabiliyor. Tutmaya çalışırken düşebiliyorsunuz. Mesela ben çok şu an.
They will push every button they see
Mesela oyunda şöyle yapabiliyorsunuz. Oyunu bug'a sokacağınız zaman. Şöyle elim kaldı. Bunu açtınız. Mesela kapatmak istiyorsunuz ya. Şundan tutuyorsun. Şuna basıp tutuyorsun bunu. Arkadaşın geçiyor. Kapı kapanmıyor. Bırakıp geçiyorsun. Kapı kapandı. Ya da oyunda bazen başka şeyleri kullanarak başka bölümü bitirebiliyorsunuz. İlla tek veya iki şeyle değil. Mesela ben oraya gidip de bitirebilirim. Buradan zıplayıp çıkıp da bitirebilirim. Şuradan koşarak da bitirebilirim. Oradan atlayarak da bitirebilirim. Oyunun çok fazla bitirme şekli var. Bu arada eskiden oyunda şöyle bir tırmanma mekaniği vardı. Mesela öyleyim ya. Şöyle yapıyordun. Böyle yapıp istediğin yere tutunabiliyordun ama artık onu kaldırdılar. Sadece belli bir noktaya kadar yükselebiliyorsun. Mesela bak, mesela ben buraya geri geldim. Mesela oyunu buradan da geçebiliyorsun. Geri koşuyorsun. Buradan zıplıyorsun. Buraya atladın. Geçtin. O kapıdan da geçebilirdim. Oradan da atlayabilirdim. Bir sürü sonu var. Bir sürü bitirme şekli var.
and grab opportunities with both of their hands. Yet they can't fly and never will.
Oyundaki tuşları da göstereceğim. Şimdi gelip ikinci bölüme. Mesela oyunda bu bayılıyoruz ya ilk düşerken. Y tuşuna basarsanız şu an tekim olduğum için yazamıyorum chat'e. Y tuşu. Ben bir yerde sağa sola koyarım hangi tuş olduğunu. Tekrar. Sol tık ve sağ tık kollarınızı hareket ettiriyor. Mesela sağ tık sağ el, sol tık sol el. Bunları çekebiliyorsunuz. Bir sürü sonu var. Mesela buradan da gidebilirim. Şuradan tırmanabilirim. Arka taraftan geçebilirim. Şuradan yukarı çıkabilirim. Bir de bu kapıdan geçebilirim. Bu kapı içeride bulmaca var. Labirent var. Şuraya çıkıyor. Şu sol tarafa. Şu an bu kapıyı açmak için bunları kaldırmam lazım. Bunları kaldırıp devam edeceğim. Bunları kaldırdım. Kapıyı açtım. Orası karanlık olduğu için şuradan ışığı alacağım. Çık ışık. Çık. Çıkart. Heh, çıktı. Bu ışığı böyle götüreceğim. İstediğiniz şekilde tutabilirsiniz. İlla sapından tutmanıza gerek yok. Ben yolu ezbere bildiğim için direkt gideceğim.
Çok karanlık lan, kolum sıkıştı. Oyun bazen, ben bazen değil, oyun ben kaydetme programını açtığım için kasıyor. O yüzden bazen yanlış odaya giriyorum. Yani şuradan döneceğime yanlışlıkla buradan dönüyorum. Kastığı için şey oluyor. Ya, yürüyemiyorum. Geldik bu arada. Böyle tutup hop. İlla kutuya gerek yok. Buradan kutusuz da çıkılabiliyor. Bakın. Dediğim yere çıktı. Buraya. Bakın. Mesela şöyle yapıyorsunuz. İstersen bunu gidip tutup ileri doğru götürüp şuradan geçebilirim. İstersem de şuradan direkt çıkabilirim. İstediğim şekilde gidebiliyorum, bitirebiliyorum. Oyunda bakın online seçeneği de var. Mesela o bir başkalarının lobilerine katılabiliyorsunuz. Özel lobi de açabiliyorsunuz. Sadece arkadaşınız özel. İstediğiniz bölümleri de açabiliyorsunuz. İstediğiniz bölüm derken böyle değil. Böyle. Başka leveller. Mesela Terminal, Factory, Golf. Bunlar oyunun size vermiş olduğu ek bölümler. Bir de Steam'in atölyesinden kendi aldığını... Dur, yanlış oldu. Steam'in kendi atölyesinden almış olduğunuz oyunlar da, bölümler de var. Lan kasıyor ya. Atölye açtım yanlışlıkla. Mesela donmasa bir güzel olacak. Steam açılıp duruyor ya. Dur bir dakika. Tamam, düzelttim. Ya ay ay. Mesela lobi de değiştirebiliyorsunuz mesela. İstediğiniz lobi. Mesela bu da lobi olabilir, bu da lobi olabilir, bu da lobi olabilir, bu da lobi olabilir. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Bölümlerde de aynı şekilde istediğiniz bölümü açabiliyorsunuz. Ben önceden bir sürü bölüm aldım. Bence en güzeli şunlardan biriydi. Birazdan onu da açıp göstereceğim. Floor is Lava var. Bu da var. Bu zor biraz. Uzun sürüyor. Bu parkur yapıyorsun. Tam şuradaki düğmeye basarsan şurada. Bu lav yükselmeye başlıyor. Bir şansın var. Ölürsen bir daha devam edemiyorsun.